Buradaki ziraat mühendislerimizle, çiftçilerimizle, özellikle kadın üreticilerimizle emek istediği için kadınların yine e, Bafra e, Salep Evi olsun, Samsun Salep Evi olsun, diğer illerdeki salep evleriyle de işbirlikleri yapacağız. Ziraat odalarıyla birlikte e, bu tarımsal etkinlikleri geliştirmek istiyoruz. Ünye'de de Ünye Ziraat Odamızla beraber çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, ve her zaman bize tarımsal faaliyetlerimize destek olan, yine burada olan yine Başkan Vekilimiz Adem Atik Bey'e de tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. E, dün üç yüz bin fideyi e, toprakla buluşması için salep fidesinin yine dağıtımını gerçekleştirdik. Burada da salep çok emek istiyor. E, salep bitkisinin sürdürebilir şekilde e, bakım istiyor. Bu anlamda da bu uygulamalı konferanslar çok önemli. Diğer bitkilere göre tıbbi aromatik bitkilerde bakım faaliyeti ve e, satış faaliyeti çok daha fazla emek istiyor.
Dünyanın belki de bana göre cennetinde yaşıyoruz. Ama o kadar da zor bir insan topluluğu içerisinde çalışıyoruz ki bu ben çok yakın biliyorum. Gelenek ve göreneklerimizden, e, uygulama biçiminden hiçbir zaman vazgeçemiyoruz. E, belki yedi sekiz yıldır on beşin üzerinde proje yaptık. Ünye Ziraat Odası olarak çeşitli paydaş kuruluşlarımızla birlikte. Anlatmakta o kadar zor çektik ki işin başında. Ama bugün e, bu güzel yüzleri, bu güzel etkinlikleri görünce hakikaten biz bir şeyler yapmışız, yapabiliyoruz diye de düşünüyorum. Ben tarımla alakalı Türkiye'de nerede ne yapılıyorsa gitmeye çalıştım. Hem de arkadaşlarımla birlikte. Samsun Salep Evi'nde gittim, ben salep içtim. Sürmeli Köyü'ne gittim, oralarda neler yapılıyor, neler yapılması gerekiyor. Biz oralardan hangi kopyaları buraya getirebiliriz diye baktım. Gerçekten e, şu coğrafyaya baktığınızda, doğaya baktığınızda gerçekten cennetin göbeğinde oturuyoruz. Fındık bizim olmazsa olmazımız. Siz ne kadar salep yaparsanız yapın, siz ne kadar elma, armut yaparsanız yapın, sebzenin en kralında yapsanız bizim burada ana geçim kaynağımız fındık. Bu olmazsa olmaz. Ama tek yıl, yılda bir ürün, tek yıllık bir ürün alıyorsunuz. Bunun yanında e, tırpanı, bakımı ya da ilacı, gübresi en fazla sizin ona verecek olduğunuz zaman iki ay. on ay ne yapacaksınız? Fındık bahçesinde gidip evde e, sevgilinizle muhabbet eder gibi edemezsiniz. Ya da ne bileyim yani e, biz böyle bir coğrafyanın insanlarıyız. Öyleyse e, yan gelir, ek gelir, bu sera olur, salep olur, ne bileyim meyve olur, sebze olur, ne olursa olsun. İşte ORTAR e, A Ş benim o kadar hoşuma gidiyor ki e, bunun önünü açıyor aslında. Biz yaptıklarımızı, ürettiklerimizi satmakta çok zorluk çekiyoruz.
E, az önce hocama da anlattım. E, Sayın Müdürüm, e, Tarım e, Daire e, ORTAR Başkanımız dedi ki biz işte bu e, sertifika yoluyla üreticilerin önünü açacağız. Bizim duymak istediklerimiz işte bunlar.
Özellikle gıda katkı maddelerinin e, zararları yavaş yavaş insan bünyesinde ortaya çıkmaya başladı. Tabii tıbbi aromatik bitkiler de e, bu anlamda gündeme geldi. Şimdi bunlar arasında da e, önemli bir tanesi salep.
Hmm.
Salep özellikle Anadolu topraklarında çok önemli bir yere sahip. E, ülkemizin bulunduğu konum itibariyle de e, çok büyük bir salep çeşitliliğimiz var bizim. Yani üç farklı fitocoğrafik bölgenin çakıştığı bir bölgedeyiz biz. Dolayısıyla da e, dünya genelinde en çok salep çeşitliliği bizde. Tabii o çeşitliliğe bağlı olarak da yıllar boyu biz salebi kullanmışız. Osmanlı döneminde birçok kayıt görüyoruz ve e, tıbbi bitki olarak kullanmışız. Ta İbn Sina'ya kadar e, eserlerinde hep bahsetmişler. E, hatta e, yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz altmış üç yılına kadar ülkemizde salep eczanelerde satılan kuvvet verici bir drog olmuştur. Bunu işte e, çeşitli kayıtlardan görüyoruz. Üzerinde birçok e, kanun, yönetmelik çıkmış. Tabii son e, yıllarda doksan dokuzdan sonra toplanması yasak olduğu için önemini biraz kaybetmiş gibi e, kaldı. Biz e, yaptığımız çalışmalarla yeniden e, gündeme getirdik ve üretime kazandırmaya çalıştık.
Çok teşekkür
Bazı mevzuatta sıkıntı yaşadığımız iller var. Ee, Ordu'da bu yok, bundan karşılaşmadık. O da şöyle, şimdi bunun üretiminde iki çeşit mevzuat var. Bunu normalde çiftçi olarak üretip ürün olarak piyasaya satmanın sadece çiftçi kayıt sistemine kayıt olması yeterli gerekiyor. Bir de bunu tohumluk olarak satılması durumunda yeni bir mevzuat devreye giriyor. Ee, süs bitkisi ruhsatı alma zorunluluğu, maliye mükellefi, e, ziraat mühendisi sözleşmesi yapılması gerekiyor. Aynı zamanda Bağkur da devreye girmiş oluyor. Bunların ikisini şu anda bazı illerde e, çözememiş olan bölgeler var. Onları da bakanlık aracılığıyla çözmeye çalışıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yüz seksen üç tane ülkenin e, endemik türler arasına alıp koruma altına aldığı bir bitki. bin dokuz yüz doksan altı yılında Türkiye'de buna dahil olmuştur.
Bunun hocamızın da bahsettiği gibi üretimle alakalı sıkıntıları işte bizim de çalışmalarımızda, üniversitemizde yaptığımız çabalar sonucunda sonuçlandı. Böyle bir hale geldi. Bu karışımı gene söylüyorum, beş litre süte iki yüz kırk gram şeker, yirmi gram toz salebi birbirine karıştırdık, harmanladık. Şu anda karıştırarak yediriyoruz. on beş yirmi dakika bunu karıştırarak kısık ateşte bunun çözülmesini sağlıyoruz. Sütün e, koyulaşmasını, mayalanmasını sağlıyoruz.